Ramazan ayı hangi kitapta emredilmiştir? A. İncil, B. Kur'an-ı Kerim, C. Tevrat, D. Zebur. Ramazan ayının başlangıcı neye göre belirlenir? A. Güneşin hareketine. B. Hicri takvime ve hilalin görünmesine. C. Miladi takvime. D. Mevsimlere. Ramazan ayında oruç ne zaman tutulur? A. Gece boyunca. B. Güneş doğarken. C. Sabah ezanından akşam ezanına kadar. D. Akşam yemeğinden sonra. Ramazan ayında yapılan en önemli ibadet aşağıdakilerden hangisidir? A. Oruç tutmak. B. Namaz kılmak. C. Sadaka vermek. D. Hac. Ramazan ayının diğer adı nedir? A. Bereket ayı. B. Kutsal ay. C. Oruç ayı. D. Rahmet ayı. İftar ne demektir? A. Sabah ezanı zamanı. B. Oruç açma vakti. C. Namaz kılma zamanı. D. Dua etme vakti. Ramazan ayında ilk oruç hangi yıl tutulmuştur? A. Hicretin birinci yılı. B. Hicretin ikinci yılı. C. Hicretin beşinci yılı. D. Hicretin onuncu yılı. Ramazan ayının sonunda hangi bayram kutlanır? A. Ramazan Bayramı. B. Kurban Bayramı. C. Kandil Bayramı. D. Hicri Yılbaşı. Ramazan ayında yapılan özel namazın adı nedir? A. Teravih namazı. B. Cuma namazı. C. Bayram namazı. D. Sabah namazı.
Ramazan ayında yapılan yardımlara ne denir? A. Sadaka. B. Zekat. C. Fitre. D. Hepsi. Sahur vakti ne zaman yapılır? A. Akşam ezanı okunurken. B. Sabah ezanından önce. C. Öğle namazından sonra. D. Yatsı namazından sonra. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece hangisidir? A. Kadir Gecesi. B. Berat Gecesi. C. Miraç Gecesi. D. Regaib Gecesi. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayı ile ilgili ayet hangi surede geçer? A. Bakara Suresi. B. Fatiha Suresi. C. İhlas Suresi. D. Yasin Suresi. Kadir Gecesi Ramazan ayının kaçıncı gecesine denk gelir? A. yirmi birinci B. yirmi üçüncü C. yirmi yedinci D. yirmi dokuzuncu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Ramazan ayında hangi davranışı özellikle teşvik etmiştir? A. Misafirlere yemek ikram etmeyi. B. Spor yapmayı. C. Seyahate çıkmayı. D. Oyun oynamayı. Ramazan ayında okunan özel dua ve sureler arasında en önemlisi hangisidir? A. Fatiha Suresi. B. İhlas Suresi. C. Kadir Suresi. D. Nas Suresi. Teravih namazı ne zaman kılınır? A. Sabah namazından sonra. B. Öğle namazından önce. C. Akşam namazından sonra. D. Yatsı namazından sonra.
Ramazan ayında fitre vermek kimlere farzdır? A. Çocuklara. B. Zenginlere. C. Maddi durumu iyi olan Müslümanlara. D. Yaşlılara. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ilk ayet hangisidir? A. Oku. B. Namaz kılın. C. Oruç tutun. D. İyilik yapın. Ramazan ayında oruç tutan kimse, aşağıdaki durumlardan hangisinde orucunu bozar? A. Abdest alırken. B. Yanlışlıkla su içerken. C. Kasten yemek yerken. D. Dua ederken. Kadir Gecesi'nin önemi nedir? A. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gece olması. B. İlk orucun tutulduğu gece olması. C. Ramazan'ın bitişi olması. D. İlk bayramın kutlanması. Ramazan ayında aşağıdakilerden hangisi tavsiye edilmez? A. Yardımlaşmak. B. Sabırlı olmak. C. İftar daveti vermek. D. Kötü söz söylemek. Ramazan ayında hatim yapmak ne anlama gelir? A. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumak. B. Ramazan boyunca oruç tutmak. C. Tüm duaları ezberlemek. D. İftar daveti vermek. Ramazan ayının Müslümanlar için önemi nedir? A. Yardımlaşma ve ibadet ayı olması. B. Bayramların başlaması. C. Seyahat ayı olması. D. Oyun ayı olması.